Günaydın. Hayırlı sabahlar. Sabahımız hayır olsun inşallah. Yine soğuk bir Elazığ gününden herkese selam gönderiyorum. Yine sabahın köründe yollara düştük mü? Vallahi yine düştük. Ne yapıyoruz? Yine annemlere kahvaltıya gidiyoruz. Haber vermedim, aramadım da. Ee, bakalım gidelim.
Anne
Evet, anneanneye de gidiyoruz kızım. Çocukları okula gönderdim. Eşi de işe gönderdim. Yollara düştüm. Araba bekliyoruz yine malum. <coughs> Bu sefer e, simit aldım. Burada çok güzel bir simit yapan pastane var köşe başında. E, durağa, aşağı durağa inmek zorunda kaldım. Geçen günkü bindiğim yerden değil maalesef. Birazcık daha yürümüş olduk. Ama buranın simitleri de çok güzel. Daha yeni çıkmıştı, çıtır çıtır. Zeynoş başladı zaten.
Ne yapıyor?
Araba neredeyse gelir. Şimdilik e, hoşça kalın. E, bu arada dünkü videoma yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. E, talihsiz bir olay atlattık. Evet, çok şükür ki hiçbir şey olmadı. E, çok şükür ki burunları bile kanamadan, e, o şiddete rağmen burunları bile kanamadan e, sağ salim çıktılar. E, bakalım henüz şey sonuçlanmadı. Sonuçlar e, o tarafa mı bu tarafa mı tam olarak belli değil henüz. Bekliyoruz.
Baba dede.
E, mesajlarınız için, yorumlarınız için çok çok teşekkür ediyorum hepinize. E, yazan arkadaşlarıma, kardeşlerime hepinizden Allah razı olsun diyorum.
Anne babam gidiyor.
Baban değil kızım, ne babası? Baba çoktan işe gitti anne.
Anne baba.
O dede dede anneciğim. Kızımla biz de yollara düştük. Şimdilik e, başka bir şey diyemiyorum yani.
Anne gidip
Böyle arabayı bekleyeceğiz.
babaya.
Baba yok kızım ha, baba gitti işe ya, baba mı kaldı şimdiye? Arabadan indik. Çarşıda yağmur yoktu. Ee, şimdi burada yağmur başladı. Burada yağmur yağıyor. Ve birkaç gün artık kar bekleniyor. Hayırlısı inşallah. Hayırlı karlar yağmış olsun. Bütün kötülükler, dertler, sıkıntılar inşallah, kazalar, belalar bu yağmurlarla, karlarla gitsin. Hadi bakalım gidiyoruz şimdi.
Merhabalar. Kanalıma, sayfama, evime, hamur leğenimin başına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ee, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizleri soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. İyi olmaya çalışıyoruz. Ee, videomu izleyenler bilirler. Ee, kaza yaptı annemler. Onlarla biraz böyle birkaç gün e, uğraştık. Uğraştık derken onlarla beraber olduk yani. Onların yanında olduk diyelim. Onlar artık dün akşam evlerine geçtiler. Çok şükür bir şeyleri olmadığı için e, rahat evlerindeler artık. E, araba sıkıntısı var. Onu da inşallah halledeceğiz. Bizim var, eniştemin var, erkek kardeşimin var. O şekilde babamları biraz idare edeceğiz. E, kendi bizim değil kendinin arabası. O şekil biraz araba sıkıntısı var babamın. Gerisinde hiçbir şey yok çok şükür. Ne yapıyoruz? Bugün evdeyiz. Ee, sabahtan kahvaltı oraya gittim geldim. Hamurumu yoğurdum. Eşimden artık dedi daha yeter yani ekmek yap. Ee, ekmeğimi yapacağım bugün. Hamurumu yoğurdum. Ee, şimdi mayalansın. Akşam üzeri yine yapacağım ki birkaç tane de patile yapıp e, yemeğimi de akşam yemeğimi de aradan çıkarmış olayım. Eşim yok çünkü çocuklarla beniz sadece. Bize de patile yeter. Biraz da çorbamız var. Ee, çok şükür diyelim. Şimdi ben hamurumu yoğurdum. Bir tur daha döndürüp üzerini kapatacağım. İyice mayalansın. Ee, sonrasında ekmeğimizi yapalım inşallah. Özellikle sac ekmeğini. En son geçen cumartesi günü annemlerde yap, yemiştik e, sac ekmeğini. Annem kahvaltıda yapmıştı. Yine böyle gitmiştim ekmeği duyunca. Ee, ne zamandır da yapmıyordum. Artık dedim bir kere biz de yapalım. Yine birazını dolaba bırakacağım. Birazını da en önünde tüketiriz. Ee, biraz daha yoğurayım. Hamurumuz mayalandı. Ekmek yapmaya başladım. Yapıyorum, devam ediyorum şimdi. Şöyle devam edelim bakalım. Bugünkü e, hamurumu köy ununu fazla kullanmadan yoğurdum. Geçen sefer en son yoğurduğumda aşırı derecede akıp gidiyordu. Yapana kadar böyle daha mahvolmuştum. Dersimi aldım. E, bu sefer fazlalığını çarşı unuyla ekledim. E, daha iyi oldu. En azından akıp gitmiyor. Güzel güzel ekmeklerim de oluyor inşallah. Burada yine akşama patilemiz de var. Patile içimiz de var. Birkaç tane de patile yapalım bakalım.
Sizlerde ne var ne yok? Mutfaklara girildi mi peki? Bismillah. Bunu bu tarafa çekelim. Şöyle. Yenisini atalım. Yenisini attım. Bir ekmeğim bir ekmeğimi tutmuyor maalesef. Biri büyük oluyor, biri küçük oluyor. Tutturamadık bir türlü bugün. Böyle sacımın üstünde bugün yere bırakmadım. Ayakta yaptım. Belim ağrıdı inanın ki. Ama yapacak bir şey yok. Bugün böyle tercih ettik daha. Tek elle yapıyorum. Bunu alalım. Hadi bakalım. Yapmaya devam ediyoruz. Ekmeklerimizi biraz yaptık. Şimdi birkaç tane de şöyle patilemizi yapalım. Hem hamurumuz az kaldı, hem de aradan çıksınlar patileler. Zaten patile yapmayı sevmiyorum. Çok uğraştırıyor. Pişirmesi zor. Bunu yapana kadar ekmekler bitmiş oluyor normal şartlarda ama şöyle bakalım tek elle. İnşallah yapışmaz. Bakalım.
Üçüncü patilemi de attım. Şöyle olsunlar bakalım.
Ben alayım, ben alayım.
Patilelerim tamam. Ee, o kadar da içine az tutmama rağmen e, yine de altı tane oldu. Ben böyle üç ya da dört çıksın istemiştim. Yine e, elim fazla yağ kaydı. Çökeliği fazla bırakınca yine oldu. Neyse eşime sabah ısıtırım. Onda sıkıntı yok. Son ekmeğim pişiyor.
Git, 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 git.
Bu da ekmeklerim. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Ee, kesinlikle tava ekmeğinin yerini tutmuyor bu saç. Yani pişman oldum mu? Oldum diyebilirim galiba. Sacı e, zaten böyle ateşte yapılan sacın yerini zaten tutmaz ama e, tavada böyle ekmeklerim pufur pufur olurdu benim. E, bunda böyle sanki ne bileyim bilmiyorum ya. O istediğim şeyi bulamadım. Bunda çocuklar bu arada parçaladılar önden. Birkaç tane acıkmışlardı. Yani o ilk aldığım bir hevesle aldım ama ne bileyim sanki öyle hevesim yarıda kaldı gibi. Ekmeklerimi şöyle bir azıcık dipten çıkarıp havalandırıyorum. Bakalım bu ne alemde. Fişimizi çekelim. Yani çok böyle yüzlü ekmekler olmuyor. Öyle desem daha anlaşılır olur sanırım. Böyle yüzlü ekmekler olmuyor. Sönüyor ekmekler.
Ne çektim?
Tavada daha sanki böyle pufur pufurdu ekmeklerim.
Anne, ne fişi çektim bunu?
E, annem bitti hamur.
Anne,
Tamam kızım. Kızım da yatıyordu bu arada, yeni uyandı. Ders yapmaya göndermiştim. Uyumuş ders yaptığı yerde. Bunu da alalım. Son ekmeğimizi de. Bugünlük de ekmek maceramızı sonlandırdık. Ee, bu bana epey epey gider inşallah. dört beş taneyi açıkta bırakırım.
E, geri kalan da şöyle dörder tane buzluğa bırakırım. E, çıkartırım. Büyük teflon tavam var. Onda, onda da eritiyorum. E, dışarıda eritip onda da ısıtıyorum ama yani böyle yine de kahvaltılarda, akşam yemeğine değil ama kahvaltılarda ekmekleri ısıtıp öyle yiyoruz. E, bu da böyle oldu. E, bu ne kadar ekmek videosu demeyin. E, seviyorlar yani, istiyorlar sürekli. Mecbur yapıyorum ben de.
Abicim, abicim,
Bu da böyle olmuş olsun dediğim gibi. E, bizlere afiyet olsun. E, biraz da dünden çorbam vardı. E, mercimek çorbam. Onu ısıtayım. Biraz da ufaktan şöyle salata tarzı yaparım. Patilemiz de var. E, eşim de yok zaten. Çocuklar da sıkıntı etmeden yerler. Bu akşamlık yemeğimiz de, bu akşamlık e, menümüz de böyle olsun. Şöyle patilemizi de yanımıza alalım. Şuracıkta dursun.
Patates, pepe, kesin kondu.
Yakın olan buyursun gelsin. E, kapımız her zaman açık. Videomu izledikten sonra abone olmayı, beğeni yapmayı e, ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. E, sizlerin desteğine ihtiyacım var.
Geliyor, geldi,
Daha da büyüyebilmem için. E, şimdiden teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlarınız olsun inşallah.